Herkese merhaba. Ben Fadime Oğuz, Bilişim Teknolojileri Öğretmeniyim. Teknofest 2020 Eğitim Teknolojileri kategorisinde geçen sene Türkiye birinciliği elde ettik. Bu sene yeni öğrencilerimizle ve yeni projemizle karşınızdayız. Şimdi öğrencilerim size projemizin içeriğini anlatacaklar.
Merhaba, ben Yağız Niyazi Uz. 3. sınıf İngilizce dersi için Scratch programında bireysel yazılım hazırladık. Projemiz her açıldığında farklı renkteki ana menülerle öğrencinin dikkatini çekmektedir. Biz 5 ünitenin yazılımını bitirdik. Ayrıca sözlük, oyun ve quizlerle yazılımımızı destekledik. Her ünitenin başında kelime bilgisini verdik. Kelimeleri görsel ve ses ile destekledik. Görsellerin tamamına yakını kendimiz çizdik. Sürükle bırak etkinlikleriyle öğrencilerin derse aktif bir şekilde katılmasını sağladık.
Merhaba, ben Arda Saplıoğlu. Projemizde özellikle 3. sınıf arkadaşlarımız için eğlenceli bir İngilizce eğitimini hedefledik. Biliyorum, hepimiz pandemi döneminde eve sıkıştık ve hareketsiz kaldık. Scratch'teki kamera bloklarından faydalanarak güzel ve eğlenceli, hareketli bir İngilizce eğitimi hazırladık. Bu eğitimimizi farklı materyallerle destekledik. Örneğin şurada gördüğünüz İngilizce sözlüğü. Aynı zamanda arkadaşlarımızın eğlenerek öğrenmesi için gördüğünüz gibi birçok eğlenceli ve öğretici İngilizce oyunlar ekledik.
Merhaba, ben Atahan Acar. Projemizde dinleme etkinlikleri ve animasyon filmlerle daha fazla duyuya hitap ederek kalıcı öğrenmeyi desteklemeye çalıştık. Hazırladığımız eğlenceli dinleme ve eşleşme etkinlikleriyle öğrencilerin sıkılmadan ve pratik bir şekilde dil edinimi gerçekleştirmelerine yardımcı olduk. Temalar ile ilgili hazırladığımız testlerde öğrencilerin çalıştıkları konuları ne kadar kavradıklarını görmelerini ve sonuca göre tekrar etmeleri gereken bölümleri belirlemelerini amaçladık. Kullandığımız metinden sese komut bloklarıyla öğrencilerin kelimelerin doğru telaffuzlarını duymalarını sağladık.